Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ben Rüzgar Kartal. Bayağıdır video falan da atmıyordum biliyorsunuz.
Ladies and gentlemen, it's a color change.
Yine kumar dozumuzu alalım diye bir yükleme yaptık bakalım.
Number from is in the 00 Spiel section.
0.
One and only. 0 the winning number.
Abi 26, 28, 13, 6.
Enjoy your winnings. You did a great job.
26, 28, 13, 6.
Time to bets.
Katla 26, 28, şu 13, şu 6. Katla katla, bir daha katla. Kasa yine 3'e bölüyoruz. Çekemiyorsan bir... Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Instagram mesajlarına bakıyorum ara ara. Adam dolandırılıyor, gidiyor sahte hesaba para kaptırıyor kasa alıyorum diye.
Winning time is all yours.
Sonra geliyor orijinal hesabı küfür ediyor. Artık o amına kodumun bak sahtekarların reklamını yapmak istemiyorum. Dolandırılmayın. Kimseye kasanızı vermeyin amına koyayım. Vurma geri ananı götünden sikeyim ya. 1
Low and odd winning number from first column and first dozen.
1 2 3 8 yanı 1
Fourth line section.
8 28 3'e 24 desen 25
One red. Red is the winning number for spin.
25 13 13 25 dolu mu?
Congratulations. Winning time is all yours. Out of last 10 spins, 7 winning numbers are red.
13 25 13 25.
That's majority.
Kasa masa almıyorum yani. Kimseye kasa vermeyin. Bak benim tek orijinal Instagram hesabım da şu. Casino Kartal.
Number bets. Thank you.
Ne arasında nokta var, ne iki tane L var, ne iki tane C var. Normal Casino Kartal amına koyayım. Mal olmak lazım ya. Adam yazmış bir de. O da orijinal hesap. O kadar takipçisi var. Ananın ama bot atmış adam amına koyayım. Gel lan 13'e. Ananın amına koyayım. 13'e girsene ya. 27'ye gireceğine bari 6'ya gir.
High and odd from first row from third column and third dozen.
34'e gir. Girebileceği en kötü rakama girdi orada ya.
Tier section it is.
Güzel ama sıkıntı yok. Ana kasamıza geri döndük. 27.
Ladies and gentlemen, 20 is majority in the winner.
35 19. Şu 35, şu 19.
Congratulations, well done.
İki tık Wilsons. Şu 35, şu 19. Katla katla, bir daha katla, bir daha katla.
Thank you.
35 19. Ya da size bir şey diyeyim mi?
Güvendiğim bahis diye yüklü girdim vallahi. 35-19.
Time is up. I wish you good luck.
Vuisens da amorti eder. Hadi oğlum 35-19. Vuisens amorti etmez amına koyayım artık. 35-19. 35. Tamam 0 olur girebileceği yine en iyi rakama girdi. Güzel.
Number from 00.
Çekemiyorsan beni çatla geber geber. Olduk mu bir 20.000?
Let's go there.
Geçtik lan bence. Oy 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 oy. Ne yapıyoruz baba? Kaçıyoruz buradan. Lightning roulette'e geçiyoruz. Bir de buradan voleyi vuruyoruz. HD yapıyoruz.
Your eyes, and that's exactly what you get, really. Now, placing your bets. And Seb, my name is Mikhail, but you can call me Misha, or, you know,
15'e 17 23. Bak şimdi şu 17, şu 23. Katla, katla, bir daha katla.
if you like it, you can always call me Michael, because, you know,
Katlayamadık. 17 23 ya da ne atar onu da söyleyeyim size.
that's my name, I believe.
17 23 9 16.
Lightning! Ah, perfect timing this time, So, light numbers 13, 14, and 15.
17 23 9 16.
Ah, 450x, 4 9.
Hiçbirinde yokuz. Biz 17 23 komşuları aldık. 9 16 gelirse de üzülürüz amına koyayım. 23'e git. Tamam 30 güzel.
And well, we continue with a biggie here, and we see it for the second time during the last 3 spins.
Güzel. 30.
30 red, and that thing is getting hotter.
27 30 20 30.
You can't find the refresh button. Masi, are you playing on your mobile phone or in a browser, like on your PC?
O zaman 0 20 10 30 komşuları alalım amına koyayım. Katla katla.
Because if you're playing on your PC, just press Control R on the keyboard, and that will refresh the page.
Çekemiyorsan beni çatla geber. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Yok.
Or if you're playing on a mobile phone, just, in this case, close the application, open it up again, and that might help.
0 10 20 30. Ne atarsa demek ki o şekilde komşuda oynayacağız. 6'da yokuz, 9'da varız, 18'de yokuz.
Numbers are 6, 9, and 18 with 100x for 6 and 18.
Amına koyayım X bizde hiç yok. Yürü lan! Ananın amına koyayım. 9'a girsene orospu çocuğu, 22'de yokuz ya.
Oh, come on, so close. Just, oh, just like a kick in the gut. We've got 22 black.
Nasıl attığını masını daha çözemedik ki.
Well done by the winners here this time, who picked up this high score number and hit the target with half of that circle right in the middle, right where it rains money.
0 27 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11.
Now, time for bet. Yes, as you saw, that 22 was right next to one of the lightning numbers.
Yarrak gibi atıyor masa ya.
So, you know, I'm just hoping that, you know, the karma will strike back and we'll get one of those lightning numbers soon.
Atsın bakalım bunu. Burada bir X'imiz var ya.
Two light numbers this time. 14, 33.
14 için atarsan ananı sikerim valla.
500x and 14. I want that.
İyi de X atmış masa ama. Orospu çocuğu az önce 15'te vardık.
Ah, well. Ladies and gentlemen, we continue with the number from the Zero Spiel section. It is a 15 black.
My congratulations to all the winners, to Kenny, Mazak, Kekan, Farhan, and Ice.
12
That's some good stuff.
36 7 36 7.
Place any bets, ladies and gentlemen, as we will continue very, very soon. Please, ladies and gentlemen, I will also <laughs> ask you not to share your personal information in the chat.
Katla. Çek bir daha şunu 3'e.
It's not welcome, really, so.
36 7 komşuları.
And it's for your own safety as well. Remember that. Lightning numbers, 0 and 19.
0'da yokuz, 18'de varız.
200x for 0. I want that cucumber there.
0 atmaz ya.
Ladies and gentlemen, here comes a number from the tears section.
Kötü gidiyoruz vallahi.
We continue with a 5.
Amına koyayım oynuyoruz bak 22 60, 2 12 22 32 oynasak fena alacağız.
Congratulations to the winners. Hello, Baklashka, and <laughs> where is the lightning numbers?
5'ten sonra da 15 attı. Attığı rakam aslında bir daha atıyor ama 2 üstü.
Well, that's a good <laughs> nickname there. But yeah, we've got actually plenty during this session.
12'yi bir daha atar mı ya?
We already had some 4 of them, I believe, which is rather good.
3'e böldük kasayı, hadi bakalım.
Which is rather good. But that's not the end. The session still goes strong, and let's get some more of those lightning numbers.
Kârda olduğumuz sürece sıkıntı yok ama yok 9'da yokuz, 19'da varız, 34'te varız.
3 of them this time, ladies and gentlemen. 9, 19, 34, and is it 34?
At bir 19 34 amına kodum, kaçalım hadi.
What's that?
19 34. 19. Ananı götünden sikeyim.
Oh, come on. It's just ah.
19'a girsene 100x var ya.
We continue with a 4 black, ladies and gentlemen.
4 14 24 34.
Congratulations to the winners who placed the bet on the Warzone section.
Katla katla.
That thing was just next to 19.
Bir daha katla. 7 7 10 binlik bahis alırız.
Ouch.
2 gelirse güzel olur.
Let's continue. <laughs> Place your bets, ladies and gentlemen. Now, yeah, that little lad is just teasing us, ladies and gentlemen.
1 2. Bak bunlar iyi olur. 25 33.
It is teasing us so hard right now.
Ara rakamlar. Ne atarsa ona göre bahis alıyorum. 4 14 24 34.
So I just hope the tease will end. Light numbers 11 and 34 34.
Çekemiyorsan beni. 11'de yokuz, 34'te varız.
That's 150x.
At lan bir 34. Az önce de 34'e verdim. Amına kodum. Hadi sigarayı da yakıyorum. Kaybettirme sakın bize bu bahisi de çökeriz. Dönüm noktamız burası. Yürü bari. Tamam bir güzel. 560. Girebileceği yine 2 lira en güzel çiftlere giriyor.
Ladies and gentlemen, we continue with the smallest, tiniest number on the wheel.
Güzel.
It is 1 1.
Dur noktamız 30.000 olsun.
Good job by the winners.
1, 31, 11, 21.
You wanted this hot stuff, you've got this hot stuff, because one red is...
Kasamızı zaten 3'e katlamış oluruz.
Boy, that's hard. Now, let's continue placing your bets.
Yakamadık sigarayı.
In a matter of seconds, we will proceed with a new spin. Hey, new spin. You know, I told you. So, time for the lever to go down. And time for us to find out our lightning numbers, which are 23 and 30, 30, 150x, just look at that.
1 güzel olur. 14 güzel olur. 20 güzel olur. 31 güzel olur. Hadi 1, 11, 21, 31. 23'te varız. 30'da varız. At bir 30, 23 canım benim. Alalım şuradan bir 7000 daha alalım 40.000 lira. 18'de olur.
Ladies and gentlemen, the ball returns to the Warzone section. We continue with an 18 red.
Şimdi 18, 28, 8. 18, 28, 8.
My congratulations to the winners.
Katla katla.
Good round for Keupa Fistic, Orvisi and Zorakidai, and for other 951 players we've got here.
Ma. Böyle kalsın.
Now, placing your bets, ladies and gentlemen.
15, 21'e de tek atalım diyecektim, atamadım.
Lever is down.
Ananı avradını sikeyim.
Let's see our lightning numbers.
Son anda gördüm.
for this round.
15-21'e tek atacaktım. Harbi gelirse çökerim ha.
Three of them this time, which is not too shabby at all, and they are 7, 16, and 18.
7'de varız.
Turn the next 18.
18'de fena varız.
I would love to see that.
15-21'e de çökeriz. Yapma be. Ananı götünden sikeyim. Yapma. Son anda gördük be.
Ladies and gentlemen, we continue with the number from the Warzone section. The number E is 21 red. Well done, both the winners, but ladies and gentlemen, placing your bets.
Abi 4-6 atar.
Need help support.
4 6 33 8.
Just a second. Well, Chow Min, I've called my colleagues from the support. They will contact you, well, as soon as they can.
Çektim geri.
That usually takes like a minute.
4 6 33 8.
They will open up the private chat with you so you can speak to them tete-a-tete.
Ananı sikeyim. Şu 21 benim moralmen bozdu ya.
Lightning numbers 3, 4, 19, 100x for free.
3'te yokuz. 4'te direkt tekimiz var. 19'da da varız. Da 50x verdi. Kötü. Orospu çocuğu az önce vardık orada.
Ladies and gentlemen, we got a biggie.
29.
And the number of red is a 29 black.
26 32
So well done by the winners here.
12 9.
And let us proceed. Time for bets 29. That's another number from the Warzone section.
26 32 12 9.
For now, placing your bets.
9 12 26 32 32 26.
A couple of seconds left. And once again, ladies and gentlemen, I will remind you, if you've called my colleagues from the support, they usually will open up another chat window with you.
Şunları da şöyle basalım. Hadi bakalım. Gelirse devam. Gelmezse kaçıyoruz.
It's not going to happen in this one. Lane number 13, 16, and 20.
Hiçbirinde yokuz. 20'de varız sadece. 20'de de 100x var.
100x for all.